Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. 6 Aralık 1931 yılında Bursa'nın Hisar semtinde Orta Pazar Caddesi'ndeki 30 numaralı ahşap evde Kaya ve Hayriye Müren çiftinin tek çocuğu olarak dünyaya geldi.
Alo, buyurun efendim.
İyi akşamlar.
İlkokulu Bursa Osman Gazi İlkokulu'ndan sonra Tophane İlkokulu ve Alkıncı İlkokulu okudu.
İyi akşam.
Zeki Bey'le mi görüşüyorum?
Evet efendim, ben Deniz'im.
Rahatsız ettim, özür dilerim. Birkaç soru sorabilir miyim size?
Estağfurullah, buyurun efendim.
Henüz ilkokuldayken yeteneği öğretmenleri tarafından keşfedildi ve müzikli okul müsamerelerinde başrolleri oynamaya başladı.
Tatmadığınız iki duygu nedir acaba?
Tatmadığım iki duygu kin ve de kıskançlık. Çünkü kıskanacak hiç kimseyi bulamadım hayatta.
Hayatındaki ilk rolü bu müsamerelerden birindeki çoban rolüdür.
Burcunuz, uğur taşınız ve uğur sayınızı söyler misiniz? Merak ediyorum.
Burcum Yay burcu, uğur taşım zümrüt ve uğur sayım 7.
Ortaokulu bitirdikten sonra babasına İstanbul'a gitmek istediğini söyledi ve İstanbul Boğaziçi Lisesi'ne yazıldı.
Hayatınızda nefret ettiğiniz üç şey nedir?
Hayatta nefret ettiğim üç şey riya, yalan ve nankörlüktür.
İstanbul'da Damburi İzzet Gerçeker'den aldığı solfej ve usul dersleriyle müziki bilgileri öğrenmeye başladı.
Hayatınızdaki en önemli üç atasözünü söyleyebilir misiniz?
Söyleyeyim efendim. Taklitler aslını yaşatır, yıldırımlar yüksek tepelere düşerler ve meyve veren ağaçlar taşlanır.
Daha sonra olgunluk imtihanlarını pek iyi dereceyle verip İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne,
Zeki Bey, şimdi günlük yaşantınızı nasıl devam ettiriyorsunuz?
Efendim çok az uyuyorum. 4 saat uyku bana yetiyor. Kahvaltı etmiyorum. Sabah jimnastiği yapıyorum.
yani şimdiki Mimar Sinan Üniversitesi'ne girdi.
Mart'tan bu yana doktorlar mecbur etti biraz da. Önce havalar müsait olduğu zaman Belgrad ormanlarında 5 kilometre falan yürüyordum.
1950 yılında henüz üniversite öğrencisiyken TRT İstanbul Radyosu'nun açtığı
Şimdi tabii Ev idmanlarına önem veriyorum. Pedal çeviriyorum, kürek çekiyorum ve bel kemeriyle masaj yapıyorum efendim.
Ve 186 adayın katıldığı solist sınavını birincilik ile kazandı.
Sonra telefonlara cevap veriyorum. Gelen mektupları cevaplandırmaya çalışıyorum. Resim isteyenlere resim imzalıyorum.
1 Ocak 1951 yılında İstanbul Radyosu'nda canlı olarak yayınlanan bir programda
Öğle yemeğinde rejim yemeği yiyorum. Yani özel hazırlanmış perhiz yemekleri.
ilk radyo konserini verdi ve bu konseri çok beğenildi.
Öğleden sonra günlük işlerimle uğraşıyorum. Akşamüstü muhakkak bir sauna alıyorum ve masajımı oluyorum.
Klarnet sanatçısı Şükrü Tunar, Müren'i Yeşilköy'deki kendisine ait plak fabrikasına götürerek
Sonra evime dönüyorum. Yine perhiz yemeğimi yiyorum. Çok az ve kısıtlı bir gıda rejimi bu.
Zeki Müren 600'e aşkın plak ve kaset doldurdu. Plaka okuduğu ilk şarkı Şükrü Tunar'ın Bir Muhabbet Kuşu Küfteli şarkısıdır.
Akşam devamlı arkadaşlarımla beraber olmak için bir kulübe çıkıyorum bazen. Bazen video seyrediyorum. Kendi filmlerimi seyretmek çok hoşuma gidiyor. Çoğunun videosu var bende kaset olarak. Ve televizyondaki dizilerin beni enterese edenlerini izliyorum.
Bundan sonra kendini daha çok sahne ve plak çalışmalarına veren Zeki Müren, ilk sahne konserini 26 Mayıs 1955 tarihinde verdi.
Ondan sonra da herkes gibi ilaçlarımı alıp yatıyorum.
1955 yılında Altın Plak MÜYAP ödülüne layık görüldü.
Bütün dünyayı gezdiniz. Sizin en fazla beğendiğiniz şehri çok merak ediyorum.
Güney Amerika'da Rio'yu çok beğenmiştim. Kanarya Adaları'nı çok sevdim. Honolulu çok güzel, iklim olarak enfesti ama
Genellikle kendi dizayn ettiği sahne kıyafetlerini giyiyordu.
bizim ülkemizin üstüne ülke tanımıyorum. Tanrı tüm güzellikleri bizim ülkemize vermiş ve çok mutlu olmalıyız bu bakımdan. İyi ki Türküz ve Türkiye'de yaşıyoruz.
Saz heyetini tek tip kıyafet giydirmek ve T-podyum kullanmak gibi çeşitli yenilikler getirdi.
Gözlük kullandığınızı biliyorum ama lens de kullanıyor musunuz ve gözlüğünüz kaç numara?
Hiç lens kullanmadım hayatta. Gözlüğüm 1,5 numara, astigmat hipermetrop.
Askerliğini 1957-1958 yıllarında yedek subay olarak Ankara Piyade'de yaptı.
İlk plağınızı ve kaç plak yaptığınızı ve ilk bestenizi öğrenmek istiyorum.
İlk plağım Bir Muhabbet Kuşu. 500 küsur plak okudum bugüne kadar. İlk bestem Acem Kürdi makamında 1949'da Bursa'da bestelemiştim. Zehretme hayatı bana cananım, elemlerle doldu benim her anım. Kederinle yanıp sönse de canım, inan ki ben sana yine hayranım.
1965 yılında 100'e yakın şiirinin yer aldığı Bıldırcın Yağmuru adlı şiir kitabını çıkardı.
Bildiğiniz lisan var mı ve yabancı dilde şarkı okudunuz mu?
Derdimi anlatacak kadar Almanca biliyorum. Yabancı dilde şarkı okudum. Bir filmimde İtalyanca Santa Lucia'yı okumuştum. Bir de Almanya'daki konserlerimde Manolya isimli bestemin Almancasını okuyordum finalde.
Müziğin paşası olarak anılması 1969 yılında Aspendos konserinden sonra ilk defa Antalya halkının kendisi için kullanmasıyla başlamıştır.
Bugüne kadar kaç film çevirdiniz? Dublajınızı kendiniz mi yaptınız?
1973 yılında en iyi erkek solisti Altın Kelebek ödülüne layık görüldü.
Bugüne kadar 18 film çevirdim ve hepsinin dublajını kendim yaptım efendim.
1976'da Londra'daki Royal Albert Hall'da konser vererek bu mekanda sahne alan ilk Türk sanatçı oldu.
İsimlerini sayayım mı?
300 civarında şarkı besteledi, 18 filmde oynadı.
Memnuniyetle. Beklenen şarkı, Son Beste, Berduş, Altın Kafes, Kırık Plak, Gurbet, Hep O Şarkı, Aşk Hırsızı, Hindistan Cevizi, Hayat Bazen Tatlıdır, Bahçevan, Düğün Gecesi, Aşktan da Üstün, İnleyen Nameler, Katibim, İstanbul Kaldırımları, Kalbimin Sahibi ve Rüya Gibi.
1991 yılında devlet sanatçısı seçildi.
Sizi etkileyen rol hangisi oldu?
İlk filmimdeki, yani Beklenen Şarkıdaki rolüm tabii ki.
1996 yılında Yekta Okur Özel Kral TV Video Müzik Ödülüne layık görüldü.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Zeki Bey.
Estağfurullah efendim. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Kurallı ve ağdalı Türkçe konuşmaya özen göstermesi ile bilinir. 24 Eylül 1996 günü TRT İzmir Televizyonu'nda kendisi için düzenlenen tören sırasında Zeki Müren geçirdiği kalp krizi sonucu 24 Eylül 1996 yılında 64 yaşında hayatını kaybetti. Hayatımıza kattığın bunca güzellikler için teşekkürler Zeki Müren, rahmet ile anıyoruz.
Müren'in cenazesi adım adım ilerleyen binlerce kişinin eşliğinde saat 12.15'te Ulu Cami'ye getirildi. Dostları, sahne arkadaşları, politikacılar, radyo yıllarından sesine aşık olanlar hep oradaydı.
Ne diyelim ablacığım, bilmiyorum ki. Ne diyelim yani. Allah nur içinde yatırsın. Vallahi acımız o kadar büyük ki yani ne söyleyeyim.
Acımız büyük. Zeki Müren gibi müstesna bir sanatçıyı kaybetmek çok acı.
Cami avlusunda adım atacak yer kalmamıştı. Onun için yazılmış sevgi dolu sözcükler yerde ve gökteydi. Cemaatin saf durmasının ardından Müren'in cenaze namazı kılındı.
Ben dualarından belliydi zaten. Onun bir mümin olduğuna şehadet eder misiniz?
Bursa bağrından çıkardığı SanatGüneşi için ayağa kalkmıştı sanki. Hayranlarıyla arasında kurduğu sevgi köprüsünün altından dolu dolu bir sevgi ırmağı akıyordu. Uçsuz bucaksız sevgi zinciri Emir Sultan Mezarlığı'na uzanıyordu. Bir tesadüf eseri belediye krokilerinde görülmediği için bugüne kadar satılamayan mezar yeri Müren'in de artık. 26 yıl önce ölen babası Kaya Müren'in yanı başına defnedildi. Bodrum toprağı ve evinin bahçesinden koparılan çiçekler paşa içindi.
Ölümsüz yer var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sen... Bismillahirrahmanirrahim.
6 Aralık 1931'de doğdu SanatGüneşi. Temiz yüzlü, yetenekli bir çocuktu. Bursa'da ortaokulu bitirdi. İstanbul'da ise Boğaziçi Lisesi'nde yatılı okudu. İlk bestesini de lise yıllarında yapacaktı. Yeteneğinin farkındaydı.
Ben sadece biraz Türk musikisinden anlarım da.
Ah, Alaturka mı? Ah, şaka ediyorsunuz.
Henüz 19 yaşındaydı. Zamanın ünlü bestekarlarından dersler alıyor, bir yandan da İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'ne devam ediyordu. Sesi benzersizdi. Böyle bir şöhrete yabancıydı. Ancak o artık Türkiye'nin sanat güneşiydi. İlk filmiyle birlikte ışığı beyaz perdeye de vurdu.
Elveda, elveda. Şöhret insanın omuzlarını çökerten öyle ağır bir yük oluyor ki tahammül edilemeyecek hale geliyor.
Toplam 18 film çekti hayatı boyunca. 200'ün üstünde plak doldurdu, pek çok kez yılın sanatçısı seçildi. Devlet sanatçılığıyla ödüllendirildi. İlk altın plağı o aldı, sahneye çıktığı zaman bütün kuralları değiştirdi, o herkesten farklıydı.
Bir demet yasemen,
Ancak kalbi ona oyun oynamaya başladı. İlk kez 1980'de kalp spazmı geçirdi. 1982'de Bodrum'la tanıştı. Kalbini dinlendirmek için bu sahil kasabasını seçti. Artık yorulmuştu.
Siz Zeki Müren'siniz. Tiyatroda oynamaktan şiir yazmaya, desenler çizmekten beste yapmaya kadar her güzel şeyde varsınız. Nasıl tükenirsiniz böyle?
Son yıllarında ise artık kimseyle görüşmemeye özen gösteriyordu. Fazla kilolarından bir türlü kurtulamıyordu. Yorgun kalbi önceki gece durdu. Ölüm ona yakışmadı ama gerçek bir yıldız gibi öldü. Sahnede dimdik, apansız geçip gitti.
Allah adın zikredelim evvela. Vacip oldur cümle işte her kula. Hergiz ebter olmayanın sonu, her nefeste Allah adın demüdam. Allah adıyla olur her iş tamam.
Amin ya Rabbel Alemin. Sana hamdü sena eder, yüce peygamberimize ve onun âlü eshabına selatü selam ederiz.
Amin.
Şu anda dergâh-ı izzet ve barigâh-ı hamiyetine uzanan masum ve mümin eller, aşkınla tutuşup yanan gönüller, Allah Allah diyerek mübarek namını tesbih etmek suretiyle deryayı rahmetini coşturan diller hürmetine.
Amin.
Gönlümüzü aydınlatacak feyzine, yüzümüzü güldürecek nuruna, ruhumuzu da coşturacak aşkına muhtacız. Bütün ümmeti Muhammed'e lütfeyle ya Rabbi.